Almanya sınırları sana kapanmadı. Her üç şirketin iki tanesi çalışacak işçi bulamadığını söylüyor. Bu restoranlarda çalışacak garson, şu kafede çalışacak usta. Almanca, Almanca, Almanca. Kein Problem.
Eğiliyorlar.
<laughs> Danke. Aleykümselam. Danke, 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 danke.
Merhaba.
Merhaba.
Almanya'da bu hafta yeni göç politikaları ve bu politikalara yönelik toplumsal, yasal ve siyasi yansımalar ana gündem maddesi. Sınırlar kapanıyor, göç politikaları sertleşiyor. Ancak aynı zamanda Almanya hala bir göç ülkesi vurgusu yapılıyor. Şimdi size birkaç soru yönelteceğim ve yanıtlarınızı en fazla bir dakika içinde vermenizi rica edeceğim.
Tabii ki.
Hazırsanız başlayalım.
Buyursunlar efendim.
Almanya sınırları kapattı. Komşuları rahatsız eden, iltica ve Avrupa Birliği hukukuna aykırı olduğu iddiasıyla eleştirilen uygulamalar söz konusu. Dolayısıyla bu soruyla başlamak istiyorum. Son 10 gündeki gelişmelere baktığınızda Almanya hala demokratik bir ülke mi?
Kesinlikle Almanya demokratik bir ülke. Yani sınırları her ne kadar kapatmış olsa da geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksın, Fransa, Polonya başbakanları, İngiltere başbakanları ve cumhurbaşkanlarıyla çok samimi görüntüler verdiler. Bunlar aynı zamanda iyi arkadaşlar. Antidemokratik uygulamayı Türkiye'ye karşı, herhangi bir Balkan ülkesine karşı yapıyor olsaydı Almanya bunu sürdürebilir derdim. Ancak şimdi söz konusu karşı taraftaki muhatap Fransa, Lüksemburg, Hollanda, Belçika, Polonya, bunlar iyi dostlar. Dolayısıyla çok uzun sürdürülemeyecek bir durum. Zaten Başbakan Şansölye Friedrich Merz de hukuka uygun davranacağız dedi. Bir böyle sert başladılar ama aynı sertlikte devam edeceklerini düşünmüyorum. Hukuk çizgisine geleceklerdir. Evet, Almanya hala demokratik bir ülke. Öyle de olmaya devam edecek.
Eskiden iltica talepleri sınırdaki memurlar tarafından işleme alınırdı. Şimdi seni gönderiyoruz deniliyor. Bu kişiler belki de tehlike altındalar. Bu işlemler nasıl açıklanabilir?
Bununla ilgili Almanya'nın açıklaması var. Hassas gruplar için sınırda istisna uyguluyoruz diyorlar. Hassas gruplar. Hamile kadınlar, düşünün o kadar hassas ki kadınlar bile bu sınırda yok. Hamile olması gerekiyor bir kadın. Hamile kadınlar, çocuklar, hastalar ve söylenmeyen hassas gruplar diyor. Bunlarla ilgili özel bir inisiyatif uygulayacağını söylüyor Almanya ve fakat sınırda ilticayı kabul etmek zorunda değil. İlticayı kabul etmeyebilir ama bu başvuruyu almak zorunda. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa Adalet Divanı kararları ortada. Eğer bunları yaparsa, mesela geçtiğimiz haftalarda oldu, bugün sen de soracaksın herhalde Afgan bir kadınla ilgili. Bu giden kişilerden, geçen hafta sınır dışı edilen, deport edilen o 19 kişiden bir tanesi bile dava açsa emsal bir karar çıkabilir. Bu da Almanya'yı oldukça zora sokar.
Çıkın çıkın gelin diyordunuz. Şimdi Almanya sınırları kapattı. Hala aynı fikirde misiniz?
Ya bunu bana her yerde Soruyorlar. Kardeşim sınırlar kapandı diyorsun. Çıkın çıkın gelin diyordun. Bu milleti sen getirdin. Şimdi geri gidiyorlar. Anlamadıkları bir şey var. Ben kaçak gelin demedim. Ben gelin iltica edin demedim. Hatta 14 Mayıs çarşamba akşamki yayınımda çıkın çıkın gelin, Almanya sınırları sana kapanmadı dedim. Sen kimsin? Ben kimim? Senin özelliğinle de sana kapanmadı. Şayet sen nitelikli bir işçiysen, kendi ülkende eğitimini tamamladın, belli eğitimleri aldın, tecrüben var. Almanya'nın ihtiyaç duyduğu personellerden bir tanesiysen sınır sana kapanmadı kardeşim. Evet, çıkın çıkın gelin dedim, diyorum, demeye devam edeceğim.
Yanıtınız yetişmeyecek, ek süre veriyorum.
Tamam, çok iyi oldu. Çıkın çıkın gelin demeye devam edeceğim. Çıkın çıkın gelin kardeşim ama kaçak gelmeyin. Almanya'ya iltica etmeyin. Almanya'nın sınırlarını taciz etmeyin. Almanya'nın kurallarını esnetmeye çalışmayın. Almanya diyor ki kaçak olarak gelme. Kaçak gelmeni istemiyorum. Ben düzensiz göçle mücadele ediyorum diyor. Bu göçle mücadele Almancadan Türkçe'ye ve diğer dillere çevrilirken sanki bir Alman federal hükümetinin göçle mücadele ediyormuş gibi havası ortaya çıkıyor. Orada düzensiz göç kelimesi atlanabiliyor. Almanya düzensiz göçle mücadele ediyor. Düzenli göçe karşı değil. Hatta düzenli göçün de işte zorlaşacağını, olmayacağını söylemişlerdi. Şansölye Friedrich Merz dedi ki Almanya bir göç ülkesidir. Göç ülkesi olmaya ve kalmaya devam edecek. Aksi halde bakın hemen şurada. Bu restoranlarda çalışacak garson, şu kafede çalışacak usta, hemen şu binaları tadilat yapacak tamiratçı, usta, PVC'ci, camcı bulamazlar. Çok ciddi ihtiyaç var. Bugün Almanya'da bir elektrikçi randevusu isteyin. Sanki bir profesörden randevu istemiş gibi 2 hafta sürer. O nedenle Almanya'nın ciddi bir göçe ihtiyacı var. Bunu şansölyenin söylemesine gerek yok. Şansölye söylese de var, söylemese de var. Yani federal hükümet kardeşim bizim göçe ihtiyacımız yok dese de var. Mecburlar almaya. Çünkü kilit vurmak zorundalar. Aksi halde dükkanların kapısına, sanayinin kapısına ve nihayetinde ülkenin kapısına.
Almanya sınırları kapattı. Ancak hala bir göç ülkesi olmaya devam edecek. Peki bu durumda Almanya kimleri istiyor?
Almanya nitelikli işçileri istiyor. Almanya benim belli alanlarda işçilere ihtiyacım var diyor. Nitelikli olarak kendi ülkesinde en az 2 yıllık eğitim almış olanları kendi ülkesine davet ediyor. Yani sen ana ülkende 2 yıllık bir eğitim aldıysan, bu eğitimle ilgili tecrüben de varsa, tecrüben olmasa da gelebiliyorsun. Tecrüben varsa daha kolay geliyorsun. Almanya seni bekliyor. 2 yıllık meslek lisesi, 2 yıllık ön lisans, 2 yıllık üniversite, 3 yıllık üniversite, 4 yıllık üniversite, bunlardan mezun olan herkese kapıları sonuna kadar açmış Almanya. Gelin diyor. Aslında ben değil. Almanya söylüyor çıkın çıkın gelin diye. Ben Almanya'nın sokak diliyle söylemediğini sokak diliyle sizlere telaffuz ediyorum. Ben değil, Friedrich Merz söylüyor çıkın çıkın gelin kardeşim diye. Gerçekten Almanya'nın bütün alanlarda her 3 şirketin 2 tanesi çalışacak işçi bulamadığını söylüyor. Bu vahim bir tablo.
Pakistan'da yaşayan ve Almanya'dan koruma onayı alan Afgan kadın aylardır vize bekliyor. Afganistan'a sınır dışı edilme riski var. Almanya neden verdiği sözü tutmuyor? Koruma hakkı tanınan biri nasıl vizesiz bırakılabilir?
Almanya'da yeni Federal İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt göreve bile gelmezden önce dönemin mevcut Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser'i arayarak Pakistan'dan Almanya'ya yapılacak olan ve içerisinde 190 kişinin olduğu seyahati durdurdu. Sudan'dan Almanya'ya yapılacak olan seyahati durdurdu. Bu seyahatler neler? Bunlar vaktiyle Afganistan'da, Pakistan'da, Afrika ülkelerinde Almanya elçiliğiyle birlikte çalışmış yerel personeller. Bu personeller başvurarak ülkemiz güvenli değil, biz Almanya'ya gelmek istiyoruz diye bir anlamda iltica talebinde bulunuyorlar. Bunlara onay veriliyor. Bu kadına Afganistan'da onay verildi ve biz seni transfer edeceğiz denildi. Bu kadın Pakistan'a gönderildi. Pakistan'daki oturum izni de bitti. Pakistan da sınır dışı etmek istiyor. Almanya'da çağırmıyor. İşte burada bir politika değişikliği söz konusu. Bu politika değişikliği çok sıkıntılı sonuçlara yol açacak. Süremi aşıyorum biliyorum ama kısa bir ek istiyorum. Sıkıntılı sonuçlara yol açacak. Bu kadının açacağı dava emsal olabilir. Çünkü bu durumda yüzlerce insan var. Sudan'dan, Afganistan'dan, Pakistan'dan kalkan uçaklar durduruldu. Yeni hükümet özellikle mülteci kabul etme uçakları bunlar. Bunları durduruyoruz dedi. Bakalım bunun sonu nasıl bitecek?
Almanya'da 60'tan fazla şehirde AfD'nin yasaklanması talebiyle protestolar düzenlendi. Bu baskılar sonuç verir mi? AfD kapanır mı?
Ben parti kapatmanın demokratik ülkelerde bir kesin çözüm oluşturacağını düşünmüyorum. Siz AfD'yi kapatırsınız, AfD daha da güçlenerek SFD olur. Yani Alternative für Deutschland olmaz, Alternative für Europa olur. Başka bir isimle yeniden bir parti kurarlar. Bunu Türkiye'de yakın örnekleri var. Kürt partileri sık sık kapatıldı ve farklı isimlerle siyasi hayatlarına devam ettiler. Partiyi kapattığınızda o parti daha da güçlenerek yeni bir isimle devam ediyor. Ben AfD'nin kapatılabileceğini düşünmüyorum. Ancak AfD belli çizgilere gelmeye zorlanabilir. Hazine yardımı kesilirse AfD kendi içinde bir çıkmaza düşebilir. Bence AfD ile mücadele edilmek isteniyorsa hazine yardımını kesmek daha kesin bir çözüm olur. Yoksa AfD'yi kapatmak çözüm getirmez ama demokratik tepkilerdir. Bu tepkilere yürekten katılıyorum, anlıyorum. AfD'nin üyelerinin eleştiriliyor olmasını çok da eleştiremiyorum. Çünkü AfD ektiği tohumları biçiyor bir anlamda.
Almanya'da şirketlerin %84'ü personel bulamıyor. Ancak vize süreçleri çok yavaş. Örneğin fırsat kartı için bekleme süresi bir yılı buluyor. Almanya iş gücü krizini bizzat kendisi büyütmüyor mu?
Çok yerinde bir soru. Almanya bir anlamda işçiye ihtiyacım var diyor. Öte taraftan da mavi kartın randevu süresi bugün 5-6 aya çıkmış. Mavi kartla görüşmeye giriyorsun. Eskiden 3 günde 5 günde cevap gelirdi. Şimdi cevaplar 3-5 haftaya çıkmış. Bu da iyi ihtimalle 3-5 haftaya. Fırsat kart randevusunun bekleme süresi 1 yıl.
Uzman vizesinin bekleme süresi 1,5 yıl. Aile birleşimi vizesinin bekleme süresi 1,5 yıl. Bu ne biçim perhiz, bu nasıl lahana turşusu derler adama. Madem nitelikli işçiye ihtiyacın var, bunu ben söylemiyorum. Federal Almanya hükümeti ve yetkili kurullar, ekonomik dernekler söylüyor. Madem her 3 şirketin 2 tanesi işçi bulamıyor, madem özellikle gastronomi, hizmet, otelcilik, restoran sektöründe personel problemin var, o zaman hızlan kardeşim. Klasik Almanya bürokrasisinden kurtul. Bu süreci biraz hızlandır. Herkes rahatlasın. Almanya da rahatlasın.
Son sorumuz izleyicilerimizden geliyor. Almanya'dan Duldung aldım ama ne kadar süreceği belirsiz. Bu süreci lehime nasıl çeviririm?
Aslında Duldung başlı başına bir belirsiz bir süreç. Çünkü Duldung alınmaz. Duldung verilir. Neden? Duldung bir statü değildir. Duldung müsamaha demek. Yani geçici olarak ben senin burada kalmana müsamaha ediyorum. Ne bir oturum izni, ne bir çalışma izni, ne de Almanya'da yasal olarak yaşama izni. Ben seninle ilgili ne yapacağıma karar veremedim. Kararımı verene kadar ya da mahkemen bitene kadar sana Duldung veriyorum demek. Duldung'un sonunda Duldung'da şunu yaparsan oturum izni alırsın diye bir şey yok. Çünkü Duldung başlı başına burada geçici kalmanın adıdır. Ama ne yapılabilir? Bir Almanca, iki Almanca, üç Almanca. Almanca, Almanca, Almanca. Almancayı öğrendiğinizde Ausbildung yapabilirsiniz. Almancayı öğrendiğinizde çok aranan mesleklerde işe girebilirsiniz. Almancayı öğrendiğinizde sizi göndermek istemeyecekleri entegrasyon işlerinde başarı gösterebilirsiniz. Mahkemede en azından hakim Almanca öğrendiğinizi görürse sizin bu ülkeye entegre olduğunuzu, zaten bir eğitiminizin olduğunu ve Duldunglu halinizin oturum iznine çevrilmesinin yerinde olacağını, bu ülkeye katkı yapacağını, bu ülkeye asalak gibi yapışmayacağını, bu ülkenin cebinden yemeyeceğini anladığında sana oturum izni verebilir. Yani burada tamamıyla gönüllü işler yapmak, Almanca çalışmak yapılacak en önemli iki şey. Bir, gönüllü işler yapın. İki, Almanca öğrenin. Üç, mutlaka çalışın arkadaşlar.
Bugün Avrupa gündeminden öne çıkan konuları birlikte değerlendirdik. Bir dakikalık yanıtlarla seri bir formatta sizinleydik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Neuss'un güzel sokaklarından yine seslendik. Gerçekten bu şehri yeni yeni keşfediyoruz. Olağanüstü ara sokakları, güzel yerleri var. Önümüzdeki hafta başka bir yerden sizlerle birlikte oluncaya dek esen kalın.